Biraz ben de oldum. Daha hareket etme.
Yusufçuk kalk oğlum. Kalk hadi. Gel oğlum gel. Verin. Video alsana enişte. Ben salayım geri gelsin.
Videoda.
Başlattım da videoyu şey yapınca.
Videoda zaten.
Videoda mı?
Hı.
Uç oğlum.
Dur bekle de göstereyim bir yaklaş. Heh.
Bu eğitimli, evcilleştirilmiş Yusufçuk. Yusuf koyduk ismini.
Dur olmuyor bir dakika az uzaklaş. Heh. Tamam.
Kendisi oldukça zararsız bir hayvan. Oldukça da sevimlidir.
Mavi Yusufçuk.
Mavi Yusufçuk. Doğada bol bulunur. Genelde su yataklarına, nehir kenarlarına yerleşirler. Şimdi bunu size nasıl eğittiğimi göstereceğim. Uç oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Gördüğünüz gibi Yusufçuk oldukça ele alışkın bir hayvan. Dost canlısı diyelim biz buna yani. Alışırsa, sizi severse sizden ayrılmıyor gördüğünüz gibi.
Fotoğraf çekilince sandalyesini ver abi.
Tamam. Yani gördüğünüz gibi. Bazen de sıkılabiliyor mesela. Uç oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum.
Hadi oğlum ver, ağlamasın.
Yani genelde ayrılmıyor sizden.
Ne zaman bakmayı planlıyorsun?
Bu belgeselde bu kadardı. Anne eğittim de valla.
Hadi şu pembe sandalyeyi ver, ağlıyor.
Çektin mi?
Video aldım.
Ya niye çekmedin ya? Ben video çekecektim. Ay çıkartacaktım fotoğrafı.
Allah bak şimdi.
Gelir o.
Gelecek az sonra onu da bana alıştırdım. Efendim kime? Var mı? Cici Yusufçuk.